Nezaket teyzemizle beraberiz. Bir canlı yayın yapıyoruz. Ankara'dayız. Sağ olsun bize kapılarını açtı. Yemeklerini yaptı bol bol. Yemeklerini yedik.
Evet, çok da yediler tabii, doğru. <laughs>
<laughs> Çayımızı içiyoruz. Sağ olsun çay da verdi. Öyle. Nasılsın teyzem, iyisin?
Teşekkür ederim. Sizler geldiniz. Çok sevindim. Mutlu oldum. Uzun zamandan beri bekliyordum ama kısmet bugüneymiş.
Evet.
Allah razı olsun diyorum. Benim kapılarımı açtınız. Hatırımı sordunuz. Beni sevindirdiniz. Allah da sizleri sevindirsin. Ben çok sevindim.
Amin.
Yani gerçekten bir insanın sevdiği bir insanın geldiği zaman daha farklı bir oluyor. Hele hele oğlu gibi görürse daha farklı oluyor. Mahkumların babası oldu. Mahkumların ailelerinin ailesi oldunuz. Yerine göre arkadaşı, yerine göre evladı, yerine göre çocuğu oldunuz. Gerçekten kahraman oğlum. E, ismin kadar kahramanca bu işin arkasında durdum. Hala duracağından da çok çok eminim.
İnşallah.
Allah gönlündeki ne muradın varsa dünyada ve ahirette onları kabul etsin diyorum.
Amin. Sağ olasın.
Bizleri bırakmadınız, Allah da sizleri bırakmasın inşallah.
Amin. <laughs> İnşallah sağ olasın. İyi, nasıl gidiyor? Ankara serin, yayla bura.
Vallahi işte Ankara'nın havası bazen e, iyi oluyor, bazen serin ama bu ara bayağı epeyce bir e, serinlik var.
Evet.
Sıcağımız da var ama serinliğimiz de daha fazla olmak.
Evet. Valla bizim oraya bak, sen bembeyazsın yanımda, ben kapkara kaldım. Güneşten.
Yanmışsın oğlum, yanmışsın. Neyse.
Evet, güneş kollarım kollarım bak kapkara. Bizim oraya güneş yakıyor. İnsanları sıcak insanlar ama güneş de yakıyor bizi. Öyle.
Ya içe bakarız, biz dışa bakmayız.
Evet.
İnsanların dışıyla, ırkıyla, rengiyle, mezhebiyle öyle bir insan değiliz. Allah hepimizi yarattı, biz sonuçta dinen kardeşiz.
Evet. Şimdi, şimdi arkadaşlar Nezaket teyzemiz de bir mahkum annesi.
Allah razı olsun.
Yani bu vesileyle Türkiye'nin her yerinde tanıdığımız insanlar oldu. Böyle sıcakkanlı bir annemiz oldu burada da.
Allah razı olsun yavrum.
Kapısını bize açtı, gel dedi. Yani gidecek yerler çok, görmek istediğimiz insanlar, bizle görüşmek isteyenler çok. Bakalım duruma göre Ankara'da olanlar olursa yine görüşme şansımız da olursa hep beraber görüşürüz.
İnşallah.
Zaten yani Nezaket teyzemiz bizi aradığında dertlerini, sorunlarını hepsini anlattı. Gerçekten mahkum aileleri hep zor durumda. Yani mahkumlardan çok mahkum aileleri.
Yaşayan bilir, yaşamayan anlayamaz.
Evet.
Dışarıdan göründüğü gibi değil her şey. Tabii bir insanın hele hele evladıysa, ya kardeşi de olabilir, eşi de olabilir.
Evet.
Ben sadece kendi adıma konuşmak istemiyorum. Hepimizin sorunları aynı, hepimizin acıları aynı. Ee, çok zor bir olay, yaşayan bilir. E, altı yıldan beri bir sonuca varılamadı. Tabii sizler de bekliyorsunuz. Hele hele hiç uğruna suçsuz günahsız iftiradan, kanaattan bastılar cezayı, gönderdiler çocuğumu. Uzaklara gönderdiler.
E, hala da bekliyorum, umut yok. Ben e, buradan gerçekten millet, sayın milletvekillerimize rica ediyorum. Sizler de bir e, atasınız, babasınız. Sizin de çocuklarınız var. Sayın Cumhurbaşkanıma da, Sayın Yılmaz Tunç Bey, Adalet Bakanımıza da. Allah rızası için artık yüzünüzü güldürün ne olur. Acılarımızı dindirin. Altı yıldan beri ben bir gün olsun uyumadım. Baş yastığa koymadım. Uykulara doyamadım. Yani duygularımı anlatmak gerçekten dille, kelimeler yetmez.
Yani ateş düştüğü, yani düştüğü yeri yakıyor, doğru.
Çok zor. Çok zor. Maddi ve manevi yönden sarsılıyoruz. E, yerine göre gönderemiyoruz. Başkaları yardımcı oluyor. Ya her şeyden önce ayrılık, hasretlik, hele hele bir de yani suçsuz yere yatan insanlar var. Benim oğlum da dahil. Hasreti yanıp tutuşan çocuklar var. Babalarını bekleyen, eşlerini bekleyen gelinler var. Nişanlı kızlar var. Kolay şeyler değil bunlar ama. Ne olur Allah rızası için buradan ben sizlere yalvarıyorum. Bir kardeşiniz olaraktan artık yani Allah bile affediyor. Sizler de affedin. Ne olur ha çok büyük günahı varmış veya suçu varmış içerideymiş. Tekrar da biz kalksın teröre çıksın demiyoruz. E, cinayete çıksın demiyoruz. Eğer ki ıslah olduysa onu da sizlerin bileceği iş.
Ya her insanın ikinci bir şansı verilmesi gerekiyor.
Ha, suçsuz insan yok.
Pişman olanlar var.
Tabii.
Yani herkes ikinci bir şansı verilmesi gerekiyor. Ben eşit yasa eşit af istiyoruz.
Çok zor.
Hani suç ayrımı olmadan insanlar ikinci bir şans verilmesini istiyor.
Aynen öyle.
Ha, çıktığı zaman tekrar hata yapıyorsa o zaman geçsin.
Ben e, zaten bunu hep söylüyorum.
Yani ömür boyu yatsın zaten.
Tekrar e, bir kere olsun yani bir af edilsin veya indirim olsun veya ne bileyim bilmiyorum. Kurban olduğum yaradan artık sizler daha iyisini bilirsiniz. Ya bir kere bir hak tanıyın da. Eğer ki çıktıkları zaman aynı affedersiniz durumlara düşüyorlarsa iki mislisini basın, üç mislisini basın. Ben sizden yanayım. Haklısınız. Herkesin çoluğu çocuğu dışarıda. Herkes canı için uğraşıyor. Çoluk çocuğun için uğraşıyor. Ya ben bunlara bir şey demiyorum. Ama suçsuz yere yatanlara, yol gözleyenlere. Ben her hafta çocuğuma göndermekte çok zorluk çekiyorum. Uykularım kaçıyor. Uyuyamıyorum. Dışarı belli etmemeye çalışsam da içimden kan ağlıyorum. Kolay şeyler değil. Kahraman oğlum geleceğim deyince sanki dersin benim oğlum içeriden alıp getirecek. O kadar sevindim, o kadar mutlu oldum ki. Ama yok. Ne olur artık Allah rızası için sevindirin bizleri ne olur yalvarıyoruz.
Şimdi zaten yolda gelirken de milletvekillerini aradık arkadaşlar. Ankara'daki milletvekilleri sağ olsun.
Yani Mustafa Sarıgül zaten bugün videoda paylaştı. dokuzuncu yargı paketinin boş olduğunu, bunlarla ilgili gelişmelerin olması gerektiğini ve bu konuyu da mecliste tekrar gündeme getirerekten bu adli mahkumlarla ilgili bazı konuların yeniden gündeme gelmesini gerektiğini söyledi.
Evet. İnşallah.
Zaten video da yaptı. Ve bize de yarın inşallah görüştüğümüz zaman da Mustafa Sarıgül sağ olsun milletvekili yani olumlu dönüş de yaptı. Tamam dedi, görüşürüz, konuşuruz dediler. İnşallah yarın da bu konuyla değineceğiz. Aynı T D M sene görüştüğümüz gibi milletvekilimize de görüşeceğiz.
İnş, İnşallah, inşallah, inşallah.
Yani her zaman af konusunu gündeme getirmeye çalışıyoruz zaten.
İnşallah.
Amacımız bu.
Getirmeli de içeride Covid hastalığı da varmış duyduğuma göre.
Biz
Çocuk mahkumların durumları bayağıca bir zor ya.
var yani şeyler var.
Kolay şeyler değil.
Mesela çoğu cezaevlerinden bizleri arıyorlar arkadaşlar. Yani biz aradığımız zaman çok şükür geri dönüşler oluyor. Düzeltildiklerini, bazı yerlerde su sıkıntıları olduğunu söylüyorlar. Aradığımız zaman teknik aksaklıktan dolayı olduğunu, şu an için su sıkıntısı kalmadıklarını aileleri bize dönüş yapıyor.
Evet.
Pek çok cezaevlerinde kalabalıktan dolayı uyuz salgın hastalığı var. Bu cezaevlerin hemen hemen hepsinde var arkadaşlar.
Evet, o yüzden.
Bunları gündeme getiriyoruz. Kalabalıkları gündeme getiriyoruz. Yani mahkumların sesi olmaya çalışıyoruz. Biz mahkumlardan ziyade gördüğünüz gibi mahkum aileleri daha perişan. Yani bütün mahkumlar içeride, devlet onlara yemeğini veriyor. Siz burada zor da olsa para gönderiyorsunuz.
Çok zor. Başkaları gönderiyor.
Yani olan olan sizin için daha zor.
Kendim gücüm yetmiyor. Çok zor.
Yani zor olan mahkum aileler için daha zor. Biz diyoruz şimdi insanlara bir ikinci şans verin. Çünkü çok yuvalar var dağılıyor. Çok yuvalar var perişan oluyor.
Evet, evet.
Kadınlarımız çoğu kötü yola düşmek zorunda kalıyor biliyorsunuz.
Aynen öyle, aynen öyle yavrum, haklısın.
Yani çocuklar var, annesiz babasız büyüdüğü zaman daha sıkıntılı oluyor. Bizim amacımız yani aile yapısını bozmadan insana ikinci bir şansın verilmesi. İnsanlar eğer çıktığı zaman hayat yaşamına güzel şekilde devam edebiliyorsa devam etsin. Edemiyorsa da geri içeri girsin.
İşte biz ona bir şey diyemiyoruz. Yani bir kere bir affetsinler. Akıllandılarsa, ıslah oldularsa, her neyse, derslerini aldılarsa almışlardır. Onlar içeride kapalı da açıkta neyse biz de evlerde açık cezaevindeyiz. Yani yaşayan bir ölüden farkım yok kendi şahs adıma söyleyeyim. Mahkum ailelere ben de görüşüyorum. Hatta bir tanesinin bir çocuğu var. Televizyonda görünce, babasının sesini duyunca baba gel diye bağırıyor ve çocuk hiç babasını görmemiş. Acı gerçekler bunlar, ne olur artık. Allah rızası için elinizi vicdanınıza koyun. Yani ne gerekliyse, ne yapılması gerekliyse, yani elinizden geleni yaparsanız çok dua ederim şahsı adıma ki benim gibi bir sürü anneler vardır, bir sürü eşler vardır.
Daha zor durumda olanlar da var yani.
Çok zor durumda olanlar var, ekmeği yaşı olmayanlar var, çocuğunu gönderemeyenler var.
Biz görüyoruz. Bizler arkadaşlar yani aynen.
Yani ben çocuğumu şahs adıma gönderemiyorum her zaman. E, Allah razı olsun aile dostlarım, sevdiğim e, manevi çocuklarım destek veriyor oğluma da bana da.
Evet.
Yani artık söylenecek söz yok. Söz sizde. Sayın milletvekillerim, Sayın Adalet Bakanım, Sayın Cumhurbaşkanım, mektup bile yazdım size. Belki dedim cevap gelir. Belki dedim bir kapım çalınır. Ha doğru, bizlere sıra gelmez, yanlış anlaşılmasın. Yani bekliyorum, hiçbir haber alamıyorum. Çocuğumun yanına dahi görmeye giderken düşünceyle senede bir kere zor gidebiliyorum ben. Gidemiyorum.
Şu an nerede? Yani yani sevk yazdığı zaman da arkadaşlar sevkler bu aralar çok fazlalaştı yine.
Bolu Gerede'de.
Biliyorsunuz istem dışı sevkler oluyor. İnsanlar ailelerinden daha uzak yerlere gidiyor. Veyahut da yakına gelmek istediği zaman sevk yazsa bile aynen.
Ya gittiğin zaman bile görmek bile mesele, aranıyorsun, taranıyorsun, bir sürü sıkıntılar yaşıyorsun. kırk dakika ise yirmi, her neyse onların da orada hiçbir şeyleri yok. Gönderdiğimiz paralar yetmiyor. Çünkü onları içerinin durumu dışarının durumu farklı. Ekonomi zaten dardayız. Yetiştiremiyoruz. Kirada oturuyoruz. İki tane de çocuk okutuyorum. Liseden çocuklarım var. Hem anneyim hem babayım. Baba yok. Anne de ben, baba da ben.
Zor. Neyi nasıl gidiyor başka? Boş ver, bu konuları kapatalım. Bak geldik. Arkadaşlar Ankara'da görüşmek isteyen olursa görüşelim. Yani en azından birlik beraberimizi böyle canlı yayında da göstermiş oluruz. Zaten yaşayan örnekler Nezaket teyzemdeki gibi. Yani binlerce böyle aile var.
Çok, çok, çok.
Hatta yani yüz binlerce aile var. Binlerce az olur. Milyon, milyonlardan fazla sayımız var biliyorsunuz. Gerçekten zor durumdalar. Bizleri arayanlar, kirasını ödeyemeyenler, geçinmeye sıkıntısı olanlar.
Çocuğun ayağına ayakkabı alamayan insanlarla ben karşılaştım.
Tamam, evet çok yani sıkıntılı insanlar var. Bizler elimizden geldiğince yapıyoruz. Bunları zaten videolara yayınlamıyoruz. Göstermiyoruz, söylemiyoruz zaten.
Evet.
Geliyoruz, ziyaretlerimiz oluyor, konuşmalarımız oluyor. Yani sağ olsun Nezaket teyze hemen dedi, illa dedi bana geleceksin, bendesin, bırakmıyorum dedi.
Bekliyordum zaten. Ve be- bana söz vermiştin.
Kısmet bugüneymiş.
Çok mutlu oldum.
Kısmet bu zamanmış.
Çok sevindim. Her zaman kapılarım açık.
Evet.
Her zaman gönlüm zaten açık. Sizin gibi insanları Allah çoğaltsın. Allah sizlerin çoluğunuza çocuğunuza sağlık, sıhhat, afiyet, huzur, mutluluk versin. Bütün mahkum ailelerine Rabbim dayanma gücü versin bizlere. Allah'ım ya Rabbim tez zamanda bizleri sevindirsin. Sayın Cumhurbaşkanıma tekrar tekrar söylüyorum. Adalet Bakanıma ne olur artık dualarımız yetişsin Allah'a, yetişti ki mutlaka sizler de sesimizi duyun. Ne olur artık.
Zaten yazdığınız zaman, CİMER yazdığınız zaman arkadaşlar onlar hep kayıt altında oluyor. Aynen.
Yazdım, ona da gönderdim. Cimer'e de gönderdim.
Kayıt altında oluyor. Oradan verilen numaradan takip edebilirsin. Numarayı aldın mı oradan gönderdiğin zaman?
CİMER'e yazdığın zaman kayıt numarası veriyorlar sana.
Yok vermediler bana, öyle bir şey demediler.
İşte o numarayı aldığın zaman o mesaj gönderirken numara çıkıyor. O numaranızı aldığınız zaman göndermiş olduğunuz mesajın takibini oradan yapabiliyorsunuz. Sizlere cevap yazmış olabilirler. O cevaplara o numaradan bakıyorsunuz. Sesiniz yani duyuluyor, merak etmeyin.
Bir sene.
Yazanlar ne kadar kişi olduğunu bunu Cumhurbaşkanı görüyor, diğer milletvekilleri görüyor, bakanlar görüyor, halk bile biliyor.
Evet, evet.
Cezaevlerin doluluğunu, sıkıntılarının hepsini herkes biliyor. Bu yüzden büyük ihtimalle inşallah güzel şeyler olacak.
İnşallah, İnşallah.
Cezaevlerini boşaltmak için olacak zaten bu.
Kalabalık zaten içerisi, bayağı kalabalık, evet.
Amaç o tabii, kalabalığı azaltmak için olacak.
Kolay değil yani.
Fazla uzatmayacağım, seni de üzmeyeceğim. Söylemek istediğin şey varsa buradan söyleyelim. Ondan sonra canlı yayınımızı sonlandıralım arkadaşlar.
Söylemek istediğim şu, Allah bizlere e, sağlık, sıhhat versin. Mahkum yakınlarına, ailelerine. Rabbim şu Muharrem ayının yüzü suyu hürmetine tez zamanda sevdiklerimize bize güzel bir şekilde sağlıkla kavuşmayı nasip eylesin.
Amin.
Ben söyleyeceğime büyüklerime söyledim. Arif olan halden anlar, dilden de anlar. Halimiz bu. Biz sizlerden artık yani affedin. Allah bile affediyor. Size affedin. Gerekirse ev cezasına da razı olanlarımız var. Ben de oluyorum. Çocuklarımızın hayatı içeride sönmesin. Işığı görmüyorlar, ses duymuyorlar kendi seslerinin dışında. Onların da hakkı değil mi? Tamam, düşmez kalkmaz bir Allah. Hangilerimizin hataları yok? Ama tekrarlarlarsa az önce söylediğim, konuştuğum gibi o zaman ağır cezanızı basın. Hak veriyorum. Herkesin e, can güvenlisi olması lazım. Çoluğumuzla çocuğumuzla. Allah razı olsun diyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Muharrem ayınız da mübarek olsun diyorum.
Amin. Sağ olasın.
Bekliyorum. Allah'ın affını da sizlerin, adaletin e, mutlaka ki zuhur edeceğini onu da biliyorum. Tez zamanda güzel haberleri almayı sizlerden Rabbim bizlere nasip eylesin diyorum.
İnşallah.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Arkadaşlar iki gün daha Ankara'dayız. Yani Perşembe, Cuma günü Ankara'dayız. Yarın inşallah olumlu görüşme veyahut da olumsuz ne olursa olsun sizlere bilgi vereceğiz. Bilginiz olsun. Bizi izlemeye, takipte kalmaya devam edin. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz.
Allah razı olsun.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar. Güle güle.